Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Boşnakça, Hırvatça, Sırpça sözlüğümüzde açmak, otvarati şeklinde imperfect fiili olan e, fiilin çekimlerini inceleyeceğiz bu derste. Öncelikle perfect şeklinde verelim. Otvoriti şeklinde bir perfect fiilimiz var. Açmak anlamına geliyor yine. Fiilin bittiğini belirtmek için otvoriti kullanacağız. Bitmemiş fiiller için otvarati kullanacağız imperfect şeklinde. Evet, otvarati fiilinin çekimleriyle başlayalım. Sıfat hali öncelikle, çünkü geçmiş zaman ve futur iki gibi, şart kipi gibi kalıplarda göreceğiz sıfat halini. Otvarao erkek cins tekil sıfat hali. Otvarala dişi cins tekil sıfat hali. Otvaralo dişi, e, nötr cins tekil sıfat hali. Çoğul için biz siz onlar çekimi için otvarali erkek, otvarale dişi, otvarala nötr. Edilgen sıfat halimiz vardı bir de hatırlıyorsanız. Otvaran erkek tekil, otvarana dişi tekil, otvarano nötr tekil, otvarani erkek çoğul, otvarane dişi çoğul, otvarana e, nötr çoğul. Şimdiki geniş zaman çekimlerimiz otvaram, otvaraş, otvara, otvaramo, otvarate, otvarayu. E, normal düzenli bir çekim ati bitimli fiil özelliği gösteriyor. Geçmiş zaman ne yapacak? E, ben burada şahıs zamiriyle kullanılmamış hallerini yazıyorum. O yüzden otvarao erkekse, dişi ise otvarala sam. E, ne anlama geldi bunlar? Açmak fiili, imperfect fiil olduğu için geçmişte devam eden bir süreç, açıyordum şeklinde. Sonu belli değil o anda. Bitmemiş. Otvarao, otvarala si, sen açıyordun. Otvarao, otvarala ye, o açıyordu. Otvarali, otvarale smo, biz açıyorduk. Otvarali, otvarale ste, siz açıyordunuz. Otvarali, otvarale su, onlar açıyorlardı. Sol taraftakiler hep erkek cins için, sağ taraftakiler hep dişi cins için kullanılıyor. Unutmayalım. Pluperfect yapısı. Pluperfect yapısında olmak fiili e, sıfat halini kullanacağız. Sonra olmak fiilinin çekimini, ondan sonra da fiilimizin sıfat halini kullanacağız. Bunlar birbiriyle uyumlu olmalı. Sıfat halleri erkek sıfat hali ise birisi, öteki de erkek sıfat hali, dişi ise öbürü de dişi olmalı. E, ve burada şahıs zamiri kullanılmamış halleri yazılıyor. Daha çok böyle kullanıldığı için şahıs zamirini kullanırsak olmak fiilin çekimi en başta olacak. Şahıs zamirinden sonra olacak tabii ki. Ona da dikkat edelim. Bio erkekse, bila e, dişi ise, sam olmak fiili ben çekimi, otvarao ya da otvarala erkekse dişi ise. Yani erkekse bio sam otvarao, dişi ise bila sam otvarala şeklinde e, ne demek oldu? Ben açmıştım.
Bio veya bila, si, otvarao veya otvarala, sen açmıştın. Bio veya bila, ye, otvarao veya otvarala, o açmıştı. Bili veya bile, smo, otvarali veya otvarale, biz açmıştık. Bili veya bile, ste, otvarali veya otvarale, siz açmıştınız. Bili veya bile, su otvarali veya otvarale, onlar açmışlardı. Imperfect zaman. E, bu imperfect bir fiil olduğu için imperfect zamanını beklerim tabii ki. Otvara, otvaraşe, otvaraşe, otvarasmo, otvaraste, otvarahu şeklinde. E, ben açıyordum, sen açıyordun, o açıyordu, biz açıyorduk, siz açıyordunuz, onlar açıyorlardı diyebiliriz. Gelecek zaman otvarat çu veya otvaraçu. E, ben açacağım. Otvaratçeş veya otvaraçeş, sen açacaksın. Otvaratçe veya otvaraçe, o açacak. Otvaratçemo veya otvaraçemo, biz açacağız. Otvaratçete veya otvaraçete, siz açacaksınız. Otvaratçe veya otvaraçe, onlar açacaklar. Futur iki, budem otvarao veya otvarala, ben açmış olacağım diyebiliriz belki. Budeş otvarao otvarala, sen açmış olacaksın. Bude otvarao otvarala, o açmış olacak. Budem otvarale otvarale, biz açmış olacağız. Budete otvarale otvarale, siz açmış olacaksınız. Budu otvarale otvarale, onlar açmış olacaklar. Şart kipi otvarao otvarala bih. Erkek dişiye göre yine değişiyor. E, açardım. Otvarao otvarala bi, sen açardın. Otvara otvarala bi, o açardı. Otvarali veya otvarale bismo, biz açardık. Otvarali veya otvarale biz de siz açardınız. Otvarali veya otvarale bi, onlar açarlardı. Şart kipi geçmiş zamanı. Bio veya bila, erkek dişi ayrımı yine. Bih, otvarao veya otvarala, e, biz açmış olurduk. Bio veya bila, bi otvara otvarala, siz açmış olurdunuz. Bio bila, bi otvara veya otvarala yine o açmış olurdu. Bili veya bile bismo otvarali veya otvarale, biz açmış olurduk. Bili veya bile biz de otvarali veya otvarale, siz açmış olurdunuz. Bili veya bile bi otvarali veya otvarale, onlar açmış olurlardı. Emir kipimiz ate bitimli fiil özelliği gösterdiği için y, yimo, yete şeklinde eklerimiz var. Sen, biz ve siz çekimleri için. Otvaray, otvaraymo, otvarayte şeklinde.
Şimdi otvoriti fiilini inceleyelim. Perfect halini. Sıfat haline bakalım önce. Otvorio, otvorila, otvorilo. Çoğul halleri için otvorili, otvorile, otvorila. Bunlar sırayla erkek, dişi, nötr. Yukarıdakiler diş, e, tekil, aşağıdakiler de çoğul için. Edilgen sıfat hali sağda otvoren, otvorena, otvoreno. E, bunların çoğul halleri de otvorene, otvorene, otvorena şeklinde. Şimdi şimdiki geniş zaman çekimine bakalım. Otvorim, otvoriş, otvori, otvorimo, otvorite, otvore. Geçmiş zaman çekimine bakalım. Otvorio veya otvorila sam. E, otvorio, otvorila si. Otvorio, otvorila ye. Otvorili, otvorile smo. Otvorili, otvorile ste. Otvorili, otvorile su. Pluperfect bio veya bila sam, otvorio veya otvorila, bio veya bila si, otvorio veya otvorila, bio veya bila ye, otvorio veya otvorila, bili veya bile smo, otvorili veya otvorile, bili veya bile ste, otvorili veya otvorile, bili veya bile su, otvorili veya otvorile. Aorist zaman, bu bir perfect fiil olduğu için aorist zamanını beklerim. Otvori, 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 otvorismo, otvoriste, otvoriše. Gelecek zaman otvoraću veya otvaraću, otvarat ćeš veya otvaraćeš, otvarat će veya otvaraće, otvarat ćemo veya otvaraćemo, otvarat ćete veya otvaraćete, otvarat će veya otvaraće. Futur iki, budem otvorio, otvorila, budeš otvorio, otvorila, bude otvorili, otvorio, otvorila, budemo otvorili, otvorile, budete otvorili, otvorile, budu otvorile, otvorili, otvorile. Şart kipi otvorio veya otvorila bih, otvorio, otvorila bi, otvorio, otvorila bi, otvorili, otvorile bismo, otvorili, otvorile biste, otvorili, otvorile bi. Şart kipi geçmiş zamanı bio bila bih otvorio otvorila, bio veya bila bi otvorio veya otvorila, bio bila bi otvorio veya otvorila, bili bile bismo otvorili veya otvorile, bili veya bile biste otvorili veya otvorile, bili veya bile bi otvorili veya otvorile. Emir kipi otvori sen çekim için, otvorimo biz çekim için, otvorite siz çekim için. Evet, otvoriti, otvarati fiilleri bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki fiil çekimleri tablomuzda görüşmek üzere.